Herkese merhaba canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Bahsetmek istediğim bir takım konular var. Ama bu konulara girmeden önce şöyle bir olduğumuz yerde bir sakinleşelim. Böyle bir evrenin enerjisiyle bütünleşelim. Ondan sonra yavaş yavaş e, sohbetimize gireceğiz. E, videonun başında şunu söylemek isterim ki bu kanalda hiçbir zaman ama hiçbir zaman böyle anara anara konuşan, e, işte geliyoruz gidiyoruz gibi e, Türkçe'ye, Türkçemize aykırı vurgulamalar duyamayacaksınız. Her zaman doğru düzgün Türkçeyle e, konuşmaya dikkat edeceğim. Eğer sizler de şurada şöyle yanlışlarım var derseniz elbette ki onları dinlerim ve düzeltirim. İçinde bulunduğumuz dünyada çok kötü günlerin içerisinden geçiyoruz. E, dolayısıyla bir sakinleme, bir e, ben neredeyim, ne yapıyorum videosu bu aslında. Hani etrafımızda dönen şeyleri algılama. Ama lütfen bunu böyle post apokaliptik kıyamet sonrası senaryoculara türedi başımıza. İşte bazı bakir alanları çok feci şekilde, çok çok feci şekilde bu kişiler e, suistimal ettiklerini düşünüyorum. E, hepimiz birer enerjiyiz, hepimizin ruhu var, ruh taşıyoruz, çok doğru. Fakat e, edilgen ruhlar olmamamız gerekiyor. Hepimizin bir yolu var, hepimizin seçimleri var. Dolayısıyla e, bir yerlere yürürken birilerinin ışığına ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Zaten o çok tırnak içerisinde bahsettikleri hermetik öğretilerde de eğer bir şifacı yapmış olduğu şifalandırma karşılığı bir ücret ya da menfi bir şey talep ediyorsa ondan uzaklaşınız. Şimdi hani bakın görüyoruz, bir şeyler anlatılıyor. kırk dakikalık videolar, elli dakikalık videolar izliyorsunuz, dinliyorsunuz. İşte olayın tarihçesinden bahsediliyor, bilmem nesinden bahsediliyor. E, elde hiçbir şey yok. Teori, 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 teori. En sonunda bir aşamaya kadar getiriyorlar sizi. Şöyle bir, bir parmak bal çalıveriyorlar ağzınıza. Siz böyle hipnotize olmuş gibi kalıyorsunuz. Ha. Sonra bir bakıyorsunuz işte bu tip bakir alanlardan işte enerjiler, yok sırlar, yok gizemler, yok sekizinci boyut, yok dokuzuncu çetrefilli. Yok demiyorum bu arada. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Sonra bir bakıyorsunuz işte seminerim şurada.
E tabii ki hayatın içerisindeyiz. Hayatımızı bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Hani herkesin para kazanması gerekiyor değil mi? Ama bu tip öğretilerden değil ya. Hani zaten siz buralara erişmiş kendi kafanızda, kendi yolculuğunuzda daha yukarılarda addediyorsunuz ya kendinizi. Çünkü birilerine bir şeyler öğretebilmek için, öğretici olabilmek için bir level yukarıda olmak gerekir. Ya da yukarıda da aşağıda da neye göre farklılıklar var onları da hepimiz biliyoruz. Aslında yukarıdaki neyse aşağıdaki de odur. Yukarı tık çıktıkça aşağı ineriz, aşağı indikçe yukarı çıkarız. Hani böyle değil midir olay? Peki e, neden sürekli şu seminer, bu seminer, işte o kampa gideceğiz, bacaklarımızı açacağız, işte çığlıklar atacağız, şu kadar para. Neden bir şekilde e, bir paraya dayanıyor bu? E, maşallah hepinizin de meslekleri var. Mimarsınız, mühendissiniz, eski spikersiniz, eski savaş muhabirisiniz falan fişman. E, bilmiyorum arpanız nasıl kesildi, ne oldu da asıl mesleklerinizi yapmayıp bu bakir alana yönlendiniz. Bence kitleleri yanlış yönlendiriyorsunuz. Çok büyük P R'lar yapıyorsunuz bu şekilde. Yok taşlar tuşlar, yok enerjiler, yok bilmem neler deyip hepinizin Instagram sayfalarında şurada işte bir de bakıyorum şey gibiler. Hani atletmek istemem ama hepsi birbirinin bir şeyi. Hani bir kolonizasyon da söz konusu. Bunlara itibar etmeyin lütfen. Bir hocaya ihtiyacımız yok, bir hocaya ihtiyacımız yok. Artık bilgiye her türlü ulaşabiliyoruz. Her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz. Doğru bir tane zaten. Siz mutlaksınız, teksiniz. Dolayısıyla yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bu aşık maşuk ilişkilerine geçin lütfen. Birilerinin ceplerini doldurmayın. Kendi cebinizi doldurun. Gerçekten bu olaya çok sinirleniyorum. Hani aşırı sinirleniyorum. Zaten artık e, ekmek aslanın ağzında değil, midesinde de değil. Aslan onu sindirdi, bağırsaklarında. Bu yüzden ne yapıyoruz? Kendimiz e, ediniyoruz bir takım şeyleri. Bir takım edinimlerimizi kendimiz sağlıyoruz. Biz bunu yapabiliriz. Bu bilgi hepimizde var. Sadece hatırlamamız gerekiyor. Ha, şöyle yaklaşabiliriz. Gerçekten çok pragmatist yaklaşabiliriz bir takım şeyler için. İzleriz, kendimize notlarımızı çıkarırız, yürürüz, yolumuza devam ederiz. Bizim kimseye bir seminerine ihtiyacımız yok. Hatırlıyor musunuz? Bir tane kadın geliyordu Hindistan'dan. Böyle beş yüz kilo bir kadın. Millet de deli gibi onun seminerlerine falan gidiyordu. E hani biz çok aydınız. Çok aydınlandık. Nere, neremiz aydın?
Hani o öğretileri biz okuyarak öğrenemiyor muyuz? Ya da sistem her şeyde yaptığı gibi bunu da mı bir şekilde bir ticarete getirdi? Bu da mı bir ticaret şekline geldi? Her şey ticaret, her şey para, her şey meta mı? Çok dikkatli olun canlar. Gerçekten. Gerçekten para çok zor kazanılıyor. O yüzden paranızı verimli şeylere ayırın. Evlatlarınıza ayırın, sevimli dostlarınıza ayırın, kendiniz için ayırın. Ama bu tip kişilerin ceplerini doldurmak amaçlı değil. Kendinizde zaten o bilgiler var. Sadece hatırlayın. Rehber de sizsiniz, aşık da sizsiniz, maşuk da sizsiniz. O yüzden ee, bu konuyu kapatırken söylemek istediğim yegane şey bu. Değerlisiniz. Bir başkasının size değerli olduğunu anımsatmasına ihtiyacınız yok. Geçin bunları. Yok enerjiymiş, taşmış, düşmüş, bilmem neymiş, rehbermiş. Rehber sizsiniz. Canlar. Bütün her şey içinizde var. Ve sizden size rehberlik etmek için, sizi şifalandırmak için bir şeylerin talebinde bulunan insanlardan lütfen uzaklaşınız. Bu videom bu kadar. Şimdilik dört abonem var. Sonra ne olur hiç bilmiyorum. Ama her şey olacağına var. Sağlıcakla kalın. Bay bay.